Evet, hoş geldiniz arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün 10 video, en az 10 video çekeceğim ya. Böyle dinlene dinlene video çekiyorum. Bakalım. Gözlerim de yanıyor ama. Başlayalım. Humans are the god of robots and need to build an innovative robotics suitable for both robots and humans. Şimdi human, yani insanlar robotların tanrısıdır. Çünkü insanlar üretiyor, yapıyor. And need, yine buranın öznesi de humans. Need to build an innovative robotics suitable for both robots and humans. Hem robotlar hem de insanlar için uygun olan, innovative burada yenilikçi. Bizde de inovasyon olarak Türkçe'de geçmiş bir şey bu kelime bu. Yenilikçi robotikler üretmek, oluşturmak zorundadır da diyebiliriz. Oluşturma ihtiyacı vardır da diyebiliriz insanlar için. Such robotics can be inherited and understood easily and reliably by robots and works real-timely and precisely in robotics brain. Şimdi such robotics, bu tür robotikler can be inherited. Inherited burada pasif bu arada, miras almak demek. Yani miras anlamı da var. Miras alınabilir ve anlaşılabilir. Nasıl? Kolay bir şekilde ve güvenilir bir şekilde robotlar tarafından, yani bu tür robotikler robotlar tarafından kolay ve güvenilir bir şekilde miras alınıp anlaşılabilir. Yani robotlara uygulanabilir diyor. Ve and works real timely precisely, gerçek zamanlı ve hassas bir şekilde robotik beyinlerde ne yapıyormuş? Works, çalışır. Orayı bu şekilde çevirdik. The understanding of robotic origins and development process helps building such robotics and determining the roadmap of robotic investigation. Bu robotiklerin temelini anlamak, hatta robotiklerin temelini ve geliştirme süreçlerini anlamak yardım ediyor bize. Helps. Ne için? Building such robotics. Böyle bu tür robotikleri inşa etmede, oluşturmada ve determining, belirlemede neyi? Roadmap of robotic investigation. Robotik araştırmaların burada ne diyebiliriz? Yol haritasını belirlemede bize yardımcı oluyor. Ya çok güzel cümleler var ya. Artık siz de alışmışsınızdır ama hala bana şey de geliyor ya. Ne bileyim, o tembellik var herkeste. Ve bugün adam akıllı uyumadım. Gözlerim de o yüzden yanıyor. Yani böyle videoyu başlarken bir canım istemediği oluyor ama video başlayınca gerisi geliyor. Bilmiyorum sizde nasıl bu durum, alıştınız mı artık bu tarz çevirilerle İngilizce öğrenmeye? Yani istekli misiniz yoksa böyle zoraki mi videoları izliyorsunuz? Onu da merak ediyorum.
Buraya bakalım. Origin of Robots. Origin burada köken. Robotların kökeni. Artık böyle tam tarihine girdik zaten biraz biraz. Buradan da başlıyoruz. Gelişim süreçlerine falan gireceğiz büyük ihtimal. In 1950s, analog electronic devices and small-scale integrated circuits laid the groundwork for original robots. 1950'lerin analog elektronik cihazları ve küçük ölçekli, scale burada ölçek demek, küçük ölçekli entegre devreleri laid the groundwork. Burada groundwork temel, yani çalışma alanının temelini oluşturuyor. Ne için? For original robots. Yani orijinal robotlar için 1950'lerde bu devreler ve cihazlar temelini oluşturuyor orijinal robotların. Burada elektronik, A neymiş? Elektronik otonom robots. Autonomous robots. İşte elektronik otonom robotlar. Bunların tarihine bakacağız şimdi. Ay, yine tıkladım ya. Buraya bakalım. İlk cümle: Electronics evolved into the driving force of development with the advent of the first electronic autonomous robot created by William Grey Walter in Bristol, England in 1948. Burada elektronikler, yine cümlenin sonundan gidebiliriz, burada by falan var birisi tarafından. 1848'de İngiltere'nin Bristol şehrinde William Grey Walter tarafından oluşturulan ilk elektronik otonom robotların Advent burada ortaya çıkmak, hani Noel Baba'nın ortaya çıkması, gelmesi falan anlamı da varmış. Burada ortaya çıkmak direkt bu ilk elektronik otonom robotun ve çıkmasıyla birlikte gelişmelerin itici gücü ne dönüşüyor. Yani evriliyor. Evolve burada dönüşmek, geliştirmek anlamı da var. Hani bir şeye evrimleşmek anlamı da var. Hani elektronikler artık farklı bir boyut atlıyor. Böyle robot devreye geliyor gibi düşünebiliriz. Ama bu çok sıkıcı bir şey ya. Niye durduk yere gidiyor? Düzeltip geliyorum. Aynen bu şekilde. Ara ara öyle gideceğiz herhalde. Bilmiyorum. Bazı kelimeler burada gözükmüyor ama yani tıklanılabilir. Yani bir linke atanmış herhalde anladığım kadarıyla. Bu cümle bu şekilde çevirdik. He wanted to prove that rich connections between a small number of brain cells could give rise to very complex behaviors. Essentially, that the secret of how the brain worked lay in how it was wired up. Şimdi he'den kastı burada William Grey Walter wanted to prove, kanıtlamak istiyor. Neyi? That'ten sonrasında rich connections between a small number of brain cells. Küçük sayıdaki beyin hücreleri arasındaki zengin bağlantılar could give rise. Burada ortaya çıkarabilir diyor. To very complex behaviors. Daha çok karmaşık davranışlar ortaya koyabilir.
Yani az beyin, az hücre sayısındaki geniş, burada zengin bağlantılar. Bu da yine tireyle açıklamış. Essentially, esasen, that secret of how the brain works. Beynin nasıl çalıştığının sırrı lay in, yatıyor. Nerede yatıyor? How it was wired up. Onun nasıl bağlandığına. Yani burada wired up'tan kastı beyin hücreleri arasındaki bağlantıları kastediyor. Onların nasıl bağlandığına altında yatıyor. Yani adam şey ya o zaman hani insan beyni daha iyi anlayabilmek için robot teknolojisini başlatmış gibi bir şey anladığımız kadarıyla. His first robots, named Elmer and Elsie, were constructed between 1948-1949 and were often described as tortoises, as shown in figure 1.1, due to their shape and slow rate of movement. Şimdi his first robots, onun ilk robotları neymiş isimleri yine iki virgül arasında açıklamış. İsimleri Elmer ve Elsie olan ilk robotları were constructed, pasif var, inşa edilmiş 1848 ve 49 yılları arasında inşa edilmiş. Yani yapmış bu iki robotu. Bu robotlar yine were often described. Ve genellikle şey yapmış, tanımlamış. Ne olarak? Were tortoises, tortoise şey demek, tosbağa, kaplumbağa yani. Kaplumbağa olarak tanımlamış. Ne olarak? Burada as shown in figure, şurada 1.1 olarak yani şu resimde gösterildiği gibi diyor. Due to dolayı nedeniyle their shape and slow rate movement. Şekillerinden, şeklinden ve düşük hız oranından dolayı şekil 1.1'de gösterildiği gibi onları kaplumbağa olarak tanımlamış. Kaplumbağa demiş işte diyebiliriz. Yani şöyle ilk adamın oluşturduğu robot buymuş. Yani yürüyen, yani kaplumbağaya da benziyor şekli. Bir de çok yavaş gidiyormuş. Onu da burada öğrendik. The three-wheeled tortoise robots were capable of moves towards or away from stimulus of light by which they could find their way to recharging station when they run low on battery power. Bu üç tekerlekli three-wheeled tortoise robots ve kaplumbağa robotlar were capable of yeteneği varmış. Ne yeteneği? İşte özelliği de diyebiliriz. Move towards or away from stimulus light. Işığın bu uyaran stimulus'u da gördük zaten daha öncesinde. Uyaranından veya uyaranına doğru veya oradan uzakta. Yani uzaklaşıyor. Ya bir ışık uyaranı var. Oraya doğru gidiyor ve oradan uzaklaşıyor. Bu özelliğe sahipmiş. Ne yaparak yapıyor bunu? By which they couldn't find their way to a recharging station. Onlar recharging burada tekrar şarj etme istasyonuna olan yolunu bulabiliyorlar. Ne zaman? When they run low on battery power. Yani düşük bataryadan burada işte batarya, düşük bataryasına sahip olduğuna, yani bataryanın gücü düştüğünde bitmeye yakın bu şekilde şu ışık uyaranı sayesinde Şey yolunu bulabiliyorlar. Şarj istasyonuna olan yolu bulabiliyorlarmış. Yetenekleri bunlarmış. Buraya bakalım. Grey Walter made a light sensing tortoise. Grey Walter tortoise using phototubes and photocells that was capable of moving towards lighting source when the system needed to be charged. This behavior of light was known as aggression and move away from the light when the system became fully charged. Fear. Ha, burada biraz o yukarıda kullandığımız terimleri de söylemiş. Çevirmeye çalışalım. Burada Grey Walter made yapıyor. A light sensing. Burada ışık algılayan bir tortoise, kaplumbağa yapıyor yani. Kaplumbağa robotu yapıyor. Grey Walter Tortoise. İşte Grey Walter'ın kaplumbağası demiş bir de buna. Ne yapıyormuş bu? Using prototype and photocell. İşte fototüpler ve fotoseller kullanarak ki bunların özelliği neymiş? That was capable of moving towards light source. Işık kaynağına doğru hareket etme yeteneğine sahipler bunlar. Ne zaman? When the system needed to be charged. Sistemin şarj edilme ihtiyacı olduğu zaman bunu yapabiliyorlar. Işık kaynağına doğru gidiyorlar. Sonra parantez içinde açıklamışlar. This behavior of light was known as aggression. Bu ışığın bu davranışı aggression, burada agresiflik, saldırganlık olarak biliniyor. O yüzden de o ışığa doğru hani saldırıyormuşçasına gidiyor. Sonra they moved away from the light when the system became fully charged. Fear. Burada ondan sonra ışıktan uzaklaşıyor. Move away from. Ne zaman? Sistem tamamen fully charged, tamamen şarj olduğunda, şarjlı durumda olduğunda bu neymiş? Fear. Yani bunu robot korku olarak adlandırıyor. Şarj olduğunda korkmaya başlayıp ışıktan kaçıyor. Böyle bir sistem oluşturmuş bu kaplumbağa robotlarında. Buraya bakalım. Walter stressed the importance of using purely analog electronics to simulate brain process at a time when his contemporaries such as Alan Turing and John von Neumann were all turning towards a view of mental process in terms of digital computation. Şimdi burayı çevirmeye çalışalım. Walter stress. Burada Walter vurguladı. The importance, bir şeyin önemini. Using purely. Pure burada saf da var ama purely yalnızca. Yalnızca analog elektroniklerin kullanma önemini vurguluyor. Ne için? To simulate, simüle etmek için. Yani tekrarlamak, hani böyle simülasyon buradan geliyor. Brain process, beyin sürecini simüle etmek için.
Ne zaman? At a time. Bir süreçte. Ondan sonra when diyor. Hangi süreçte bunu yapmanın önemi vurguluyor? When his contemporaries, burada akran demek. Yaşıt. Yaşıtları olan, burada such as, kimmiş bunlar? Alan Turing ve işte John von Neumann, yaşıtları olan bunlar ne yapıyormuş? Were all turning towards. Bir şeye doğru dönüyorlar. Neye doğru? A view of mental process. Zihinsel gelişim bakış açısına, yönüne doğru dönüyorlar. In terms of digital computation. Dijital hesaplama alanında diyebiliriz. O alanda zihinsel süreçlere bakarken, yani bu iki akranı bunlarla ilgilenirken işte dijital hesaplamayla, yani dijital ile analog ayrı zaten. Bu ikisi dijitalle ilgilenirken bizimki Walter sadece analog kullanmanın önemini vurguluyor. Yani aslında biraz geriden takip ediyor diyebiliriz. Bu cümleden de bunu anladık. Ve dikkat etseniz süreler de azalıyor. Bundan sonra zaten hem resimler girecek araya. Bir de artık bizim çevirme hızımız da artacak. Ben cümlelere alıştım gibi bir bilmediğim kelimeler olursa bakıyor. Sizde de bu tarz şeyler oluyordur. Büyük ihtimal. Güzel ya, bu şekilde gideriz. Haydi sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.